Hayır gel ama. Babam.
Yani şu kadar kalabalık.
Gel seni de mi seveyim ya? Gel gel. Oy. Hı.
Bunların domates yok. Biber yok.
Gel. Bunlar burada uyumuyor.
<laughs> Anneleri geldi mi?
Yo, şapşık bunları bırakıp gidiyor.
Allah'ın seni.
Yeminle. Ya sana seni yerim ya. Gel sen de gel. <laughs> Baba şu bizim bahçeye zıpladı aradan.
Gel onu eve götürek de seni.
Gerçekten mi?
Bırakın verelim gel. Gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun burada?
Baba şu beyaza bak, beyaza.
Sen ne yapıyorsun sen? Sen erkek misin dişi misin sen? Sen ne?
Baksana.
Sen ne yapıyorsun sen?
Baksana erkek mi dişi mi diye.
Siz ne olacak böyle? Ne olacak sizin bu haliniz? Ne olacak? Ananız nerede? Ananız sürtüyor mu? Şunu tutsan. Ananız sürtüyor mu dışarıda? Anan nerede senin? Patilere bak patilere. Gözlere bak gözlere. Sen büyüyeceksin de kedi mi olacaksın?
Baba işeyebiliyorlar, işeyebiliyorlar.
Sen büyüyünce kedi mi olacaksın? He?
Baba şu beyaz var ya, onun sesi çıkmıyor miyavlarken.
Allah kaçtı.
Ha şunun sesi çıkmıyor miyavlarken.
Anası buraya bırakmış Zeynep. Demiş ki bunlara. Buradan ayrılmayın demiş.
Bak bizim bahçeye geçiş yapıyorlar ya. Şunun gezişe bak, gezişe. Anası lan. Ay. Bunlar kavga ediyor. Şu, şu onu kovalıyor.
Gel, gel yakaladım. Gel yakaladım. Seni götürüyorum gel. Gel seni götürüyorum.
Gerçekten mi baba?
Sen çiş yapıyor musun kuma? Zeynep tut şuna bak.
Evet.
Patilere bak Zeynep.
Kumlara bak.
Tut. Sakın bırakma. Sakın bırakma. Yapabilirsin dostum.
Ya gelsenize.
<laughs>
Bak.
Hepsi bir yerden fırlıyor.
Hadi git hadi hadi git. Hadi gidelim.
Gel. Baba bunu alıyorum ben. Ya şunun tatlılığa bak ya. Yerim seni. Yiğit şunları eve götüreceğim.